Arkadaşlar hepinize selamlar, ben Ertuğrul. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar bugün Brawl Stars'ta 20 rütbenin ikinci bölümü. Oo! Buraya alkış efekti koydum. Koymadım veya vazgeçtim, koymayacağım. Neden koyayım ki? Neden alkışlanacak bir durum var arkadaşlar? Niye videoya böyle başladım? Neyse, evet, dün videoda demişim ki ikinci bölümünde Colt'u yapacağız. Evet, Colt da yakınmış 20 rütbe yapmamıza. Ben de yapayım dedim yani. Ha arkadaşlar, bu arada bundan sonra video günleri 19.00 video günleri diyorum. Her gün zaten video var da. Video saatleri 19.00 bundan sonra, haberiniz olsun. Ama sen peşimi bıraksana lan. Öldün, ne oldu? Gerizekalı ya. Bir de şeyle oynamasını bilmiyormuş. Abi şu oyunda en sevmediğim şey elim terliyken ama böyle joystick'i hareket ettiriyorum ya. İşte elim terliyken o joystick hareket etmiyor, ölüyorum ya durduk yere. Vallahi ondan çok tilt oldum ha. O tabi oyundan alakalı bir şey değil. Benimle alakalı da. Olsun yani. Lan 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 lan. Ben diğer tarafta sanıyordum seni ya. Çıktın sandım ya. 3 kupa ya. Videoya neden girdim? Ben normalde 5 kupa kala falan açardım videoyu, fakat videodayken daha kolay kasılıyor. Hem videoda yani video gameplay yani arkadaşlar. Bilmiyorum neden ne ya. Joystick yok. Ateş etme kolu yok. Heh. Ne oluyor abi bu oyuna ya? Oyun var ya, eskisi gibi değil vallahi. Bu arada bu hesapta Rak Yıldızı Colt varmış. Sonra Haydut Colt varmış. Bu hesapta bir sürü şey var ya. Lan vur şuna, vur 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 vur. Ben de sana vuruyorum. Anam be. Arkadaşlar önceki videoda ben şeyi koymayı unutmuşum. Çekiliş anketini. Şimdi koydum onu, düzelttim biraz önce. Hem de biraz önce, bakın videoya girmeden önce aklıma geldi. Ve düzelttim. Yani gidip oylayabilirsiniz. O hesabın çekilişini yapayım mı yapmayayım mı? Veya yorumlarda yazamazsınız çünkü yorumlar kapalı. Siz o videoya giderek ankete katılabilirsiniz. Katılın yani. Çünkü hesabın çekilişini yapacağım. Belki sana çıkar. Zaten en fazla kaç kişi katılır? Öl. Evet, 4 kişi kaldı. Bir kere birinci olalım ya, hadi. Bu video herhalde pusu game olacak. Çünkü yani pusuyorum arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Yılan Gaming. Aa, AFK. Abi ben sana değdiremezken sen nasıl bana değdiriyorsun ya? Magnum Special mı var senin? Magnum Special. Hayır abi ya. Hayır abi ya.
Hayır, bu duvarı açamam. Adam 8'lik. Sana vurdu, sana vurdu, sana vurdu, sana vurdu. Lan gerizekalı, sana vuracak, sana vuracak, sana vuracak, sana vuracak. <sighs> Ya El Primo gözünü seveyim ya. Yapma gülüm ya. Jesse gerizekalı, niye ölüyorsun Jesse? Şuna hasar verecektim, ben de arkadan ona vurdum. La şey yapacaktım ya. Ultim de olsa da şuna bir ulti çaksam. Öldüm abi. Öldüm. O Jesse yüzünden. O Jesse gidecekti, o El Primo'nun canını azaltacaktı o ölürken. Neyse olsun. Olsun, sıkıntı yok. Tekrar oyna. Wow. Ben niye kendimi alkışlıyorum? Efekt diye bir şey var. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım mı? Neden aman Allah'ım? Ne oluyor lan bana? Evet, kartlardaki videolara tıklayarak da gidip diğer videoları izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Yani video izlenmiş ya, bence izlenmiş. Yani tamam izlenmemiş. Kötü normalden düşük de. Ha, öl lan be. Lan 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 lan, bir kere vursam ölecek. Tamam. Abi niye bu kadar atraksiyonlu maçlar geçiyor? Kaç kupasınız lan sanki? Ben de herkese böyle diyorum. 2 rütbe 3 rütbe karakter oynarken ölünce ağlıyorum valla. Çok garip ya. Burada birisi var yalnız. Burada birisi var yalnız. Yokmuş. Evet. Bu varmış. Neden yokmuş diyorsunuz? Ben şu anda 7 tane ne denir ona? Küp, güç küpleri, yük, ha yüküm olmuş. 7 tane yüküm olmuş. Unuttum bu oyunu ya. Hiç oynamamazlık da yapmıyorum ama. Hayır ya, hayır ya, hayır ya. Abi adamın kaç canı var? Kaç canla kurtuldu oradan ya. Arkadaşlar ben bunu bir 5 kupa falan kalsın. Ben böyle bir maç atayım. Size öyle geleyim, video daha çok daha fazla uzamaz. Evet arkadaşlar, yani 4 kupa kazandım. Şimdi bir çift hesaplaşmaya gireceğim. Bakalım birinci olacağım mı? Olamazsam da zaten buraları keserim. İzliyorsanız olmuşumdur veya 7 kupa. Ve evde evet. İnşallah o ses size gelmiyordur. Gelmesin ya, ne olur ya. <gasps> Videonun çöpe gitmesini istemiyorum. Gelse de artık bir şey olmaz arkadaşlar. Ben arkaya tatlı bir müzik koyarım. Öyle hallederiz, evet.
Çift hesaplaşma mı girmiştim? Çift hesaplaşma zor oluyor ama eğlenceli oluyor yani takım arkadaşın olduğu için. De herkes niye Colt almış? Herkes niye Colt almış? Herkes niye Colt almış? Gerizekalı takım arkadaş. Ben ne geçsem var ya oranın hepsi bizimdi. Hepsi. İşte böyle gerizekalılar yüzünden oyunumuz boka gidiyor. Bok yoluna gidiyor. Öldür onu, aferin. Salak ölme, salak salak salak. Allah Allah, niye ölüyorsun ya? Ya tamam, senin elinde olan bir şey değil de yani sen de bir kaçamazsın da. 8 bit nasıl bir lanet karakter ya? Lanet, nalet, la. Öyle bir şeycikler işte arkadaşlar. Abi 4 yüküm var ve 4 yükle çok bir şey yapacağım sanmıyorum. Ama biraz önce bir maça girdim. 0 kupa kazandım ondan. Kazanmadım hiçbir şey. Ya birinci olmamız lazım da biz size karşı nasıl birinci olacağız? İşte ortayı bunlara kaptırmasaydık. O nalet karakter. Lanet veya nalet karakter. 8 bitcim. Tamam ölelim ya, video uzuyor. Gel. Gel buraya, öleceğim ben. Aa çıkamadım. Aa, aman Allah'ım ne büyük bir şok. Git öl. Lan gerizekalılar şuna bir sıkın lan. Of. Abi ha öl. Tamam. Allah Allah. 2 kupa. Tamam arkadaşlar. Şimdi hemen bir maça daha giriyoruz. Ve 20 rütbe yapıyoruz. Neden böyle konuştum? Bu video çok uzun olmayacak. Aman Allah'ım olmasın. Niye aman Allah'ım diyorum. Şimdi 5. olmam lazım arkadaşlar. 5. olursam 20 rütbe başarıyla tamamlanıyor. Ama şu böyle açık haritalarda gerçekten Rico, Colt falan iyi gidiyor. Ve bunu neden söylediğimi bilmiyorum. Kupa kasacaksanız kasın yani. İlla Colt'unuz vardır yani 60 kupanın üstündesinizdir diye tahmin ediyorum. Abi siz onu hayır deseniz bile ben büyük ihtimalle onun çekilişini başka kanalda yapacağım yani. Başka birileriyle de Allah'ım. Lan 5. olacağım lan ben. 5. olacağım lan. Videoda bunlar olmaması lazım. Shelly.
Arkadaşlar ben olup geliyorum şimdi. Gerçekten olup geliyorum. Siz merak etmeyin, ben olacağım. Bekleyin. Evet arkadaşlar, uzun süren bir aranın ardından çaktırmayın 30 saniye falan geçti. Evet, sonunda yaptım 20 rütbe. 20 rütbenin ikinci bölümü Colt'la oldu. Rak yıldızı Colt, neden böyle bir şey söyledim bilmiyorum. Şükür ya vallahi, niye bu kadar zor oldu bu karakter anlamadım. 300 yıldız puanı ve arkadaşlar şimdi şu savaş kutusunu bir alalım. Ne var biliyor musunuz marketimde? El Rudo Primo. Arkadaşlar birazdan bunun videosunu çekiyorum. Bugün iki tane video. Evet. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı, bana destek olmak için kanalıma abone olmayı ve açıklamadaki sosyal medya hesaplarımı takip etmeyi unutmayın. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz videolara tıklayarak diğer videolara gidebilirsiniz. Bundan sonra video saatimiz 19.00'dır. Bilginize. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.